Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yepyeni bir videoda sizinle birlikteyim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce birer tane beğeni ve abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. Katıl butonu var. Tabii ki üyelikleri satın alabilirsiniz ve bana tabii ki yani maddi olarak destekçi olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Haydi geçelim. Şimdi bu videoda neler yapacağız? Çok basittir. Bu videonun önceki bu hesabın önceki videosu vardır burada kanalda. Kontrol edebiliyorsunuz tabii ki. Ve bugün bu hesabı zaten dedik ki koçluk yapacağız ve bu hesabı düzeltiriz. Ve burada neler yapacağımızı ya neler yaptığımızı tamamen size söylüyoruz. Bu hesap zaten pay to win bir hesabı. Yani para harcayan bir hesaptı. O yüzden sağlam bir şekilde zaten paketleri çekmiştir. Bu krallıkta da sağlam bir şekilde paket geliyor. O yüzden böyle bir şekilde VIP toplamıştır. Yani burada her türlü VIP tabii ki geliyor ve rahat bir şekilde yükseltiyor. Yani VIP 18 bile olabiliyor. Ve buradan neredeyse 1,5 milyon bir VIP 1 milyondu falan duruyordu zaten. 1 milyon falan duruyor. Bu kendisi dediği gibi bilmiyorum daha tam 1 milyon mu oluyor, ne olacak? Burada 100k, buradan da 50k, 150k oluyor abi. Baya baya vardır yani 1 milyon değil de 600k falan vardır burada. O yüzden VIP'ye basması mantığı yoktur. Şimdi burada neler yaptık? VIP'ye gidiyor zaten. Bu KVK'da 250 milyon birleş puan kasmıştır. Çok azdır. Ama ona göre birçok fazla da ölü vermiştir. Yani adamın 3 milyon ölüsü vardır burada. Bu yüksek bir rakamdır. Ama savaş alanında zamanı olmamış. O yüzden bu sefer de ve böyle bir kaynak harcamıştır. Yani 11 milyar çok, çok fazla bir şey değildir. Aslında bu hesabın ekipmanları ve komutanları oldukça kötüydü. Onları da biraz şeklinde yani düzgün bir şekilde düzelttik. Ama burada düzeltmeden harici yani hesabın hızlandırması azdı ama o yüzden hesabın hızlandırmaları da biraz daha yani savaştıktan sonra bile yani 387 günlük bir hızlandırma burada duruyor ve daha yavaş yavaş birikimini yaptı. Yani demek istediğim şey budur. Bu hesabı hem düzeltmeye ve hem birikim yapmaya karar aldık. Çünkü şu an herhangi bir şey yaparsa ilerideki zamanlar bunun problemini yaşayacak. Peki başka neler yaptık? Abi ekipmanları düzelttik. Buradan da güzel bir şekilde materyal toplandı yani bu hesapta. O yüzden materyalde herhangi bir problem yoktur bu hesapta. Ve bundan sonraki planları söylüyoruz. Ya ekipmanlarda neler yaptı? Taslaklarda aynı şekilde yani buradaki şeylerle taslaklar neler yaptığımız yani neler yapmadığımızı da hemen tamamen hemen size gösteririm. Buradan da gördüğünüz gibi abi teçhizatta bazı şeyleri almalıdır. Tabii ki bu hesapta bunları da söyleriz. Ve buradan da 11 pasaportu vardır. 11 pasaporta 365 tane de altın kafa topladık arkadaşlar. Bundan önceki hesabın sahibi kendisi komutanlar ve teçhizatlarda baya baya yanlış yapmıştı. İlk başında komutanlardan size söyleyeyim. Mesela kendi kafasına göre ya bilmiyorum kim söylemiştir. Belisarius'u bir tık daha yükseltmişti. Belisarius'u tamamen arkadaşlar devre dışı bıraktık ve burada 116 kafa gitmişti ve öyle bir şekilde kaldı.
Ama burada en önemli şeylerden burada Nevsky Joan of Arc kullanıyordu. Ve Nevsky Joan of Arc'tan harici bir tane de Hugo Bing fulllemişti. Hugo Bing de gördüğünüz gibi 17 10 2025'te fulllemişti arkadaşlar. Yani Hugo Bing Joan of Arc kullanıyordu. O yüzden komutanların değiştirmesi şu an söz konusu bile olmadı. Çünkü ilerideki günlerde bir tık daha farklı oluyor. Şimdi nasıl olacak ben size söyleyeyim. Buradaki birçok komutan vardır arkadaşlar. Komutan toplaması yani 368 tane altın kafası var. Burada 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46. Yani 46 tane komutan vardır. 46 komutan her tanesi 5 dolarlık bir paketi çıkıyor. Yani 460 tane komutan altın kafa komutanı çıkıyor arkadaşlar. Ve 365 tane de yani 700-800 oluyor ve özellikle rahat bir şekilde bir tane komutan buradan fullenecek. Ha, bu komutanımız şu an herhangi bir şeyimiz var mı? Herhangi bir problemimiz yok. Ve kafaları basmıyoruz. Yani sonraki hedefimiz, ben hesabın sahibine söylediğim gibi Hugo Bing'imiz vardır, Joan of Arc'ımız vardır ve sonraki ikinci kıtayı da okçu yapacağız. Yani piyadeden harici okçu yapacağız. Pardon, süvari yapacağız tekrardan. Bir suvari, iki süvari olacak, bir tane de okçu. He, bunun harici böyle bir şey de yapabiliriz. Yani bir süvari, bir okçu, bir piyade de yapabiliyoruz. Ama şu an tabii ki bu tamamen size de bağlı. Sizin yorumlarınız nedir? Mesela yok abi şu an herhangi bir şekilde süvariye yönlenmese Nevsky Joan of Arc'ta, Hugo Bing Joan of Arc'tan Qinshi YSG'den devam edebiliyor. Ve sonraki komutanlarımız tabii ki mesela örnek veriyorum. Arthur Pendragon'u fullleyebiliyor. Şimdi böyle bir şey var arkadaşlar. Bu hesap oldukça ekipmanların konusunda da kötüydü. Yani şimdi benim anlatmak istediğim şey budur. Komutanlar, tekrardan ekipmanlara giriyoruz. Ama burada Hugo Bing ve Aşil vardır. Aşil gerçekten Achilleus inanılmaz bir komutandır ve kesinlikle bence bir suvarı oynayan bir oyuncu %100 fulllemesi gereken bir komutandır. Ama burada eğer ki Aşil'i fullesek kiminle eşleştiriyoruz şu an, bu biraz daha farklı oluyor. Ama burada örnek veriyorum, bir Arthur Pendragon tabii ki çok daha farklı bir yönlere açacak. Arthur Pendragon'un farklı yönlere açması da çok basittir. Buradaki Arthur Pendragon eğer ki birinci komutan kullanıyorsa combo saldırı hasar faktörü oluyor. Ama ikinci komutan kullanırsa arkadaşlar doğrudan hasar faktörü veriliyor. Yani böyle bir şekilde yapılabiliyor aslında burada. Hugo Bing, Arthur Pendragon, Joan of Arc, Nevsky. Yani Nevsky önünde herkes kullanıyor ama Joan of Arc, Nevsky de yani kullanabiliyor. Böyle bir şekilde şu an Arthur Pendragon ile çok daha güzel bir şekilde yapabiliyor. Veya hatta buradan yani ondan harici de Hugo Bing, Joan of Arc, Nevsky, Arthur Pendragon da kullanabiliyor ve burada böyle bir şekilde devam ettirebiliyor. Veya hatta burada mesela eğer ki bir çar gelirse Achilleus'ta 5-5-5-1 bile yapılabilir. Ya 5-5-1-1 yapılabilir ve böyle bir şekilde olacak.
Ama şu an altın kafaları hiçbir komutana basamıyoruz. Veya hatta iki tane piyade komutanı, yeni gelen piyade komutanı ve Bayki ile beraber yani ikisi de fullleyebiliyoruz ve ekipmanları yapabiliyoruz. Ama şu an materyal eksikliği vardır. Gelelim ekipmanların ve teçhizatlara. Okçunun ekipmanları oldukça kötüydü. Yani göğüslük, pantolon ve pantolon direkt kritik gelmişti. Ayakkabı da kötüydü. Burada böyle bir şekilde bir ayakkabıları ekipmanları düzelttik. Yani okçuyu tamamen sete çevirdik arkadaşlar ve rahat bir şekilde şu an düzgün bir şekilde sette kullanıyoruz. Ama ondan harici arkadaşlar benim size söylediğim şey budur. Her zaman bir komutanı kullanıyorsunuz ya bir ekipman kullanıyorsunuz, yani 3. sette ya 2. sete başlamadan önce kesinlikle takılar tamamlanması gerekiyor. Çünkü takılar hesabı çok daha fazla güçlendirilecek arkadaşlar. Şu an okçunun ekipmanları iki tane tabii ki burada kritiktir ve böyle bir şekilde bir ekipman yapmıştır. Teçhizata gelirsek buradaki teçhizatlar da gayet güzel. Yani şu an bir okçu için ve 420 günlük bir hesap için gayet iyidir. Süvariye gelirsek süvari ekipmanları da böyle bir şekilde yapmıştır ve fetih sezona gelir gelmez ilk fetih sezonu oynadığında iki tane takı yapmıştır. Yani bir zeval yüzüğü, bir tane de en büyük şanı yapmıştır. Süvari ekipmanlarımızı düzeltmişiz ve süvari ekipmanlardan da herhangi bir problem yoktur ve iki ekipmanın ve iki kıtanın dengelerini tamamen kurduk arkadaşlar. Ondan sonrası sizce burada bu komutanların takıları tamamlanmak mı yoksa 3. ekipmanlara ve 3. kıtaya yönlendirmektir? Benim düşüncem bu hesapta böyle bir şekilde olacak. Artık yavaş yavaş 3. kıtayı yani ya dizmektir. Bunun dizmesiyle beraber iki tane mor taslak yapacağız. Yani iki tane mor taslak yapmamız pek fazla bir etkisi olmayacak ama yine de yani her ne olursa olsun burada arkadaşlar yani bu mavi ekipmanlarda veya hatta buradaki kıta kapasitesiyle yani kadim tuzaklarda veya hatta burada mesela burada bugün kullan komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlattığında hedefe 10 öfkeyi yitirir yapabiliyor veya hatta burada Dela'nın muskası da yapabiliyoruz. O yüzden 3. kıtayı da bir tık daha yani bir karma karışık bir mor efsanevi bir şekilde de düzeltebiliyoruz ve burada da bir ekipman olacak. Ama en önemli şeylerden bu hesaplardan, bu tarz hesaplarda çok hatası olan bir hesaplarda önemli olan sabırdır. Sabır yaptıktan sonra, ekipmanlarımız olduktan sonra, materyal olduktan sonra veya hatta bu tarz şeylerle çok daha fazla bir şeyleri başarabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu hesabın ekipmanları önceki videoya göre gerçekten çok çok iyileşti. Yani hem çok iyileşti hem de çok çok farklı oldu. Hesap toparlandı. 2 haftada, 3 haftada, hatta 1 ay oldu galiba.
Toparlandı bir tık daha. Yani şu an kafası rahattır. Okçu ekipmanlarımdan, süvari ekipmanlarımda kafamın tamamen rahattır. Hesabın sahibi bunu söylüyor tabii ki. Şu an kafa tamamen rahat ve 3. kıtaya bir dizim başlıyor. Ve burada sizin yorumlarınız da hesabın sahibi için önemlidir tabii ki. Burada siz ne düşünüyorsunuz? Sizce hesabın sahibi burada 3. kıtayı tekrardan süvari mi yapsın yoksa piyadeye geçsin? Süvari yapması da bayağı basittir ve gayet güzel bir şekilde yani iki kıtayı yapacak. Yani Hugo Bing, Joanna Fark olacak. Burada buradan da Aşil ve Arthur Pendragon Aşil olacak. Yani iki kıtası da böyle bir şekilde devam edecek. Veya hatta şu an Hugo Bing, Joanna Fark veya sonraki ekipmanları da tabii ki piyadeye de geçebiliyor. Sizce hangisi daha mantıklıdır? Ben sizin yorumlarınızı da gerçekten merak ediyorum. Ben biliyorum, ben dizdiğim şeyler bellidir tabii ki. Ama sizin yorumlarınız benim için de gayet gayet değerli ve önemlidir. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Eğer ki beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı muhakkak bekliyoruz. Bakalım siz neler yazacaksınız. Düşünceleriniz önemlidir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.